Denizli'nin Buldan ilçesine has çağla dövmesi nesilden nesile aktarılarak günümüzde de büyük bir keyifle tüketiliyor. Yeşil soğan, maydanoz, marul, burç otu, yumurta ve çağlanın karışımıyla hazırlanan lezzet geçmişten günümüze Buldan'da sofraları süslüyor. Çağla'nın hasat döneminde sıklıkla tüketilen bu lezzet damaklarda adeta iz bırakıyor. Metal dibek içinde dövülen çağlaya diğer otlar doğranmasıyla hazırlanan yemeğe çatalla ezilmiş yumurta ekleniyor.
Çalışanlara pilav milav eklemek. O e, ben interneti geçen. Ben atıyorum.
Ekşi, yağ ve tuzla boca edilen lezzet sofraların vazgeçilmezi haline geliyor. Hazırlanan nefis lezzet yufkaların arasına katılarak tüketilebilirken direkt olarak kaşıkla yenebiliyor. Bu lezzeti ninelerinden öğrenen bugünün anneleri gelecek nesillere bu lezzeti taşımayı hedefliyor.
Çağla salatası bildiğimiz, biz ben doğdu doğalı biliyorum tabii, annemden öğrendim, annem anneannesinden, atalarımızdan geliyor. Gele-, geleneksel bir yemeğimiz. Misafirlerimize hazırlıyoruz.
Bu lezzeti annesinden öğrendiğini kaydeden Nesibe Altuntop, Çağla salatasını ben annemden öğrendim. Doğdum doğalı biliyorum. Annem annesinden öğrenmiş, atalarımızdan geliyor dedi. Altuntop, içerisindeki ürünleri kendimiz yetiştiriyoruz. Lezzetli olmasının nedeni bu olabilir. Hasat döneminde daha lezzetli oluyor şeklinde konuştu.
Yeşilliğimiz oluyor, marulumuz, maydanozumuz, e, yeşil soğanımız. Onları da kendimiz yetiştiririz. Doğruyoruz, kıyıyoruz içine, bediren katıyoruz. Biz, biz bedir, buruş diyoruz ama siz bediren diyorsunuz herhalde bazı yörelerde. Onu da koyuyoruz, ayrı bir lezzet veriyor. Yumurta haşlarız, onu çatalla ezer, onu koyarız. Yağını, ekşisini, nar ekşisini, tuz karıştırırız. Çağlamızı da e, havanda döveriz. Onu da koyarız içine. Tuz atarız kararmaması için. Onu da koyar, karıştırır, servis yaparız. Başka yemeğe gerek yok.
Yıllardır geleneksel bu. Eskiden yapılı. Çoktan. Dededen, ebeden hani bilinmiyor. Meşhurdur buranın. Meşhur şeysi bu. Zahmetsiz yemek yok. Zahmet olacak da yiyeceksin, emek çekeceksin. Sevgini katacaksın içine. Her şeyini katacaksın. <laughs>
Bu lezzeti tüm Türkiye'nin bilmesini istediklerini belirten Buldan Ziraat Odası Başkanı Muammer Al, bu leziz ürünü biz de gelecek nesillere aktarmak istiyoruz. Buldan biliyor ama asıl amacımız Türkiye bilsin ifadelerini kullandı.
Her sene bahar geldiğinde e, bunu hazırlayıp yiyoruz. Tabii şimdi günümüzde e, şöyle bir güzellik de var. Biz bunu hazırlıyoruz. Dövdükten sonra e, Birer kaselik e, şekilde dondurucuyu koyuyoruz. E, şu anda yani tekrar bir yıl sonra mevsimi çıkıncaya kadar gayet e, dondurucuda rahat bir şekilde muhafaza ediliyor. İstediğimiz zaman da e, hazırlayıp yiyoruz. Yemek önceleri yeriz biz bunu. E, güzel bir damak tadıdır. Bu damak tadını e, uzun yıllar biz muhafaza ediyoruz. Bizden sonraki nesil de devam etmesini istiyoruz. Biz bunu Buldan biliyor ama bizim esas amacımız bunu Türkiye bilsin istiyoruz.